Merhaba arkadaşlar. Daha önce Cimzi'ye iğne kullanıyordum iki seneden beri. Doğru düzgün bir faydasını göremedim. Aynı ağrılarım, aynı şişlikler devam ediyordu. Şimdi doktor Enbrel iğnesini verdi. İki haftadan beri de bunu kullanıyorum. Bu da çok da fazla işe yaramıyor da yarıyor gibi diyelim. Bunun da vuruluşu bu şekilde. İçinde iki tane oluyor. Islak mendille, temizleme jeliyle neyse artık. Ben bacaktan vuruyorum, göbekten oluyor, koldan oluyor normalde. Bacaktan da olabilir. Şuradan şöyle bir karış alıyorsunuz. Şurayı tek seferde temizliyorsunuz. İğne bu şekilde. Aynı açılı kapalı kutu. Bunu şuradan çektiğiniz zaman bu vurulur hale geliyor. Şu şekilde burayı temizledik. Böyle bastırıyorsunuz. Bu şekilde biraz tabi acıyor. Vurdu. Bitti şu an. Bunu normal çöpe atıyorsunuz. Herkese geçmiş olsun.